Kayıp daha göstereceğim size. Ee, eşi Emine Macit ve kızı Hülya Macit stüdyomuzdalar. Hüseyin Macit'i aramak için geldiler. Gümüşhane'den geldiler. Kayıp Hüseyin Macit de elli altı yaşında emekli, üç çocuk babası. Gümüşhane Kelkit ilçesi Ünlüpınar köyünde yaşıyormuş ailesiyle beraber. altı Şubat'tan bu yana kayıp. Evinden sabah kahvaltı etmiş, saat on bir on bir buçuk arası çıkmış. Kelkit'e gidecekmiş. Normalde de gider orada arkadaşlarıyla kahvehaneye falan e, takılırmış. Kendisini o gün gerçekten Kelkit merkeze gitmiş. Kelkit merkezde o gün kendisini görenler olmuş. on dört otuz on beş civarı. Kameralarda da görüntüsü var. Yani gittiği belli. E, fakat kameralarda bir araca binerken görülüyor. Aile araç sahibini siz tanımıyormuşsunuz ama emniyet bulmuş o araç sahibini. O kişi de ifadesinde ben o gün eski sanayi sitesine götürdüm. Telaşlı bir hali vardı. Orada bıraktım. Geri kalanını bilmiyorum demiş. Ee, bir gün önce de eşinizin aynı kişiye, yani o arabasını aldığı kişiye ihtiyacı olduğu için yedi yüz lira verdiğini öğrenmişsiniz. Ee, arabasına bindiği günde parayı verdim. Yani eşinize borcunu ödediğini söylemiş.
Aynen öyle söylemiş, evet.
Ee, Kelkit'te elinde parayla görenler de olmuş. Soranlara bankaya yatıracağını söylemiş ama öyle bir işlem de yaptırmamış. Bir de altı Aralık'ta yirmi beş bin lira kredi çekmiş, onun nereye verildiğini bilmiyorsunuz.
Evet, bilmiyoruz.
Bilmiyorum, bana söylemedi.
yirmi beş bin lira ki
Haberim yok, evet.
Evet.
haberiniz yok. Şimdi kızı ve eşi de diyor ki telefonu kaybolduğu gün çalmış, akşam kızı aramış, sonra da cevap vermeden kapanmış.
Yüksek sesle konuş.
Siz hayatınız, hayatından endişe ediyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Ne kadar oldu?
yirmi gündür kayıp.
yirmi gün, yirmi gündür kayıp.
altı Şubat'tan bu yana kayıp.
Evet, yirmi
yirmi gün.
yirmi gündür, evet.
gündür.
Kendi kendine gitme şansı var mı sence?
Yok, kendi yani başkası götürmedikten sonra kendi gitmez, akşama eve muhakkak dönüp gelirdi.
Öyle bir problem yoktu yani aranızda falan.
Yoktu, yok.
Pekala, biz şimdi bir fotoğrafını gösterelim. Gümüşhane'de yaşayan, özellikle Kelkit'te yaşayan izleyicilerimizden de rica edelim. Efendim Hüseyin Macit, belki siz görmüşsünüzdür o gün. Kaybolduğundan haberiniz yoktur. Kendisi kayıp, yirmi gündür kayıp. Ailesi de bir gören, bilen arıyor. Ee, inşallah bir bilgi veren kişi çıkar.
İnşallah.
Yani şurasını anlayamadım ama. Eşiniz birine yedi yüz lira borç veriyor. Sonra en son onun, onun arabasına binerken görülüyor.
Evet.
Ama daha sonra demek ki o arabadan indikten sonra inmiş, elinde parayla yine gören var.
Evet.
Evet.
Yani o kişi parasını ödemiş ona.
Evet.
Evet.
Yani o kişiden şüphelenmenin o zaman bir manası yok. Çünkü
Ben
Ondan şüphelenmiyoruz.
değil mi, arabaya binmiş, parasını da ödemiş.
evet.
Daha sonra yani arabadan indikten sonra sanayide mi parayla görenler var?
Yok, taksi durağının orada böyle kahve var büyük.
Hayır, sanayide değil.
Orada ben, yani orayla eski sanayinin yani arası da bayağı yakın. Yani bankaya kadar da yürüyüp gidebilirdi eşim.
Ha, yakın.
Yani oradan o taksi durağından hemen o eski sanayinin arkasına nasıl hemen oradan arabaya biniyor da eski oraya gidiyor. E, mobeselerde var bu kayıtlarda.
Saat iki buçuk üç arası mobese kameralarında görünüyor.
Üç arası yani.
Arabaya binmiş, eski sanayi sitesinde iniyor.
Komutanın bana söylediği o yani.
Oradan gerisini mobese kamerası olmadığı için çekmiyor. Daha görünmüyor. Oradan gerisi meçhul.
Or, oradan diyor, meçhul diyor oradan gerisi. Zaten burada da ifade ettik yani.
Hı.
Hani şey yaparsın.
Peki bir fotoğrafını gösterelim bakalım. Telefon bekleyelim izleyicilerimizden.